Ali Merdo, senin var mı bir işin? Ali Merdo ha, dur sesi kapatmış, gelir o birazdan.
Ali Merdo otuz birde kanka şu an.
Ali Merdo. Ali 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 Merdo. Bence bir dene.
Arkadaşlar vloguma hoş geldiniz.
Emir. Dün dört yüz abone, bugün üç yüz mü oldu yine?
Dur.
Nereden bulaştık bu
Adam kameraya poz veriyor lan Jirox, o kadar demedi bize. Dur az daha.
Bunu da izledik işte ya.
Oradan çıkın Az bir kurak koyayım ya. He Şu bak.
Cem, gel.
Çıkın şu tarafa gidin, buradan geçecek de kurak ya.
Yok edildi.
Biz geldik.
Av başladı.
Bunu vereyim mi lan bombayı?
Abo bu var ya.
Oğlum maçımız var, maçımız Yusuf.
Biri burada.
O kadar.
Gir.
Orada, Reyna da oradan.
Gir, gir benim map'im dedim. Benim map'im kur. He tamam kurdum. Teşekkür ederim. İyi günler.
Benim mi lan bu?
Helal.
Kayıp yok. Ne mutlu.
The runner back comes in.
Android not likely to come into any point of contact with this. Ethan will actually commit to the from the shadows from behind. one v one versus Daps. It would be a big one, but he gets worked around the barrier orb. The Hunter's Fury that comes through doesn't even stall the spike plant. N R G looking primed for twelve unless someone can absolutely pop off. Is it time for Asuna? Well, maybe. Finds himself two. That will allow Hiko to get onto the site. Has to clear out showers. Does he get a timing here onto Android? Wants to try to push. Sees the weapon. Finds the kill. Asuna for three. two v two situation. Now it falls on the shoulders of Asuna. Would have to be an ace.
Oy, Oy, oy.
Gets information. Finds the fourth. Knows where the last player is. Paint Shell's trying to push him out, but can he actually find the kill in time? Blast back over. Asuna will use this to get at least to halfway in the defusal. Shanks on the opposite picture in picture. Oh my God!
Bir şey söyleyeyim mi? Benim oynayış tarzına da benziyor ha. Chat'i açabilirsiniz şu an, açın.
An ace for Asuna! Keeps a hundred Thieves not just in the map.
Yok ben değilim de benim oynayış tarzına da benziyor ama bir tık. Vallahi diyorum ya. Oy. Eray Pik.
One lamp. One short. Short and left.
Ay. Aa ayıp etti bak o.
Thanks kankam.
Here.
Hold my left please.
Öyle mi U B K?
Ooh. Stay down.
Ne oluyor lan?
Showers.
One enemy remaining.
Elimi tutamasan da. Can I go pipe? Thank you.
Oğlum adam pompalıyla E sattı lan.
You should have seen your faces.
Gelecek bence midden.
Vay amına.
Imposter killed.
Ekuan.
Turret out.
You have spikes over.
Yeah, kitchen.
Vur oğlum ekoları.
Ace clear.
Berk abi ben söylemedim ha, yanlış anlaşılmasın sonra. Sonra kızıyorlar bana. Bu herkes ace satıyor bu şey Dodo. Biz de atalım. Atma atma. Ne, neye atıyor? Neye? Aa ben lan ben. Şş beyler. Burası Alper Biçen niye yazdım buna? Aa kaldır duvar atma.
Oy Ero be. Oy.
Oradaki Joy.
Oy hadi Eray. Bela.
Oynayışa bak ya.
Ama Sami için aynı şey geçerli değil ya. Niye?
Allah.
Çünkü Ferit'le oynuyor. Ferit'le oynarsan her gün eğlenirsin. Hadi iyi akşamlar.
Buldum. Ne dedi? Ne dedi? Ne dedi?
Ne dedi?
O kadar.
Eyvallah chat, eyvallah. Oynuyorum baba.
Son otuz saniye.
Hüseyin Ali geldi.
Bir düşman kaldı. Spike ortada düştü. Hızlı
Ne?
What?
Bu ayıptı ama ha.
Bakkal amca, bakkal amca. Oğlum sağdaymış kanka ya.
B'de düştü.
Bu ayıptı harbiden. Bu rencide etti.
üç. Ayakta kalan son oyuncu. Bir düşman kaldı.
Aldım lan Eto.
Spike yerinde.
Oo Eto. Yayını kapattın gene hileyi açtın kardeşim.
Kardeşimsin ya. Ne oluyor ya?
Beni kaldırma. Watch out A.
Yeah, should be A. I smoke you A. Closer in. Two.
Ben de oyunu koruyucu yaptım.
Korean Jet lan bu.
Well done.
Eee...
Korean Jet.
Bu bu ayıp bu arada bu. Bu karşı yenge dis mi? Ne demek dis yenge? Anlamadım ben, ne disi geldi acaba?
Öyle bir şey yaşanmadı bizim yayınımızda.
Ben kimseye dis atan ya da bir insan değilim. Kendisini saygıya davet ediyorum. Rica ediyorum. Pasta bölün. O evet, pasta bölünüyor. Yine yapılıyor öyle. Pastayı böldüm ben. E ben yayındaydım, ben açıyordum yani.
He, yenge sana diss atmış.
Ben mi pastayı bölmüşüm? Ve benim pastayı yediniz bitirdiniz. Ben ne yaptım ya? Haksız mıyım Dodocuğum ya?
Ha- haklısın. Pastayı yediler bitirdiler. Sen de benim pastayı yedin bitirdin.
Ha, öyle mi? <laughs> Ben de Dodo'mu
<laughs> Orası bu.
Ben de biraz biraz da ben pastayım be. Ama. Tamam. Bu Çınar'ı da raporlayın bunu. Buna dampiye atın bunu.
Oh my god man, what the, what the
açıyor.
Bu hile açıyor bu.
Man.
Bobot!
Nice kanka.
Placing swarm grenade.
Heaven heaven heaven.
Ne?
ten H P Sova.
Three.
Heaven ten H P. Tövbe tövbe.
One enemy remaining.
Oy.
Vereceğim ya.
Oy.
Ben de, ben de bugün bu çete bir söz veriyorum. Ben de bugün ace atacağım arkadaşlar, görürsünüz.
Sen mi atacaksın?
Atacağım.
Ace atacaksın.
Evet.
Tamam.
O ne? O ne? Gördünüz mü? O, o neydi harbi?
O ne? O ne? Gördünüz mü?
O ne
Lan çözüyor, çözüyor.
Aynı piki bana da.
Hayır hayır.
Eray pik mi o?
Laglanıyor ya.
One close, one close.
Speaking.
One behind yellow.
Ha, pingi var, anladım.
Get orb, revive someone.
Toxin screen down.
Yok abi one!
Sakin sakin.
One enemy remaining.
Kuracağım ben. Arka gelebilir.
sıfır on dört oynuyordun değil mi?
Şey kuruyorum.
Güzel kurma, bir dakika var daha, rahat ol, gel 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 kurma gel.
Kamera nereye bakıyor kanka Brosko'nun?
Anlamadım.
Harika. Onunu satayım.
Çok iyiydi. Cino geldi.
Gözlerim sana ağır mı geldi?
Nasıl ya?
Ay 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 ay.
Lan! Dojladım, kafamla dojladım yemin ederim. Ne oldu anlamadım.
Efekt verelim mi?
Kaldırsana beni, kaldır.
Bir dakika, bu benim.
Al yükü al.
Bismillahirrahmanirrahim. Nasıl kaldırayım? Gerizekalı piç kurusu. Ulti mi var? Ulti mi var?
Yükü al yükü, o dönen topu al doluyor. Biri B side'da, biri B side'daydı.
Ya lan bu spor.
Duydun.
Bismillahirrahmanirrahim diyor ya.
Oy benim benim. Dudu.
Arkada. Oy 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 oy. Eray. İşte Eray bu Eray. Gerçek Eray işte bu.
Eroyum lan ben.
Jet ölüşü yaptı.
Ne? Rasko da diğer hilelerden biri mi?
Spawn. Spawn.
Rasko stream yayın açıyor. Stream hile açıyor.
Okay, spawn.
Bir şey söyleyeyim mi? Raze'in bu oyunu bırakması lazım. Gerçekten dalga geçti. Bak gördünüz mü Raze'e? Harbiden Teko abim yok etti. Bu Raze, bu Raze Dodo sen misin lan bu?
Ben değilim.
<laughs>
Bana öyle bir şey yapamaz.
Yine Nerede benim. Kanka oğlum ben artık çıkmaktan sıkıldım ha buralara chat.
Burada.
Seninle bir daha konuşmuyorum ya. Bakayım. Valorant Extra. Seninle var ya küstüm. Seninle var ya küstüm ya.
Şaka.
Benim on tane videomu koymazsan buraya küstüm seninle.
Hiç koymamış değil mi?
Ne?
Al drone out. Tag will be there, but E U able to find the kill. Just down to Hiko. He's been so good with these shotguns.
Aa, Hiko.
Can he be so once more? Tries to take the long peek, but he gets tagged up heavily. Doesn't even matter. Hiko, one v one. Bang!
Hileye bak.
Bang! Hiko for
Bu E O'da da güzel maçlar dönüyor bak. Harbi chat takip eden var mı E O'daki maçları? Ben izliyorum vallahi oturup. Sarıyor yani.
two!
Bir şey söyleyeceğim Eray sana.
Link again.
Hiko'yu biliyorsun değil mi? Hile açıyor.
Evet hile açıyor. <laughs>
It's to me at least slightly unusual. Steel probably knows what it's really there for, but I
Yeah. Eney miydi o? Eney de güzel oğlum. Eney'i de izleyin ya. İzlemiyorsunuz mu Eney'i siz? Bu Eney maçları kötü ama bakmayın buna. Ben buna demedim.
I don't really expect N R G to maybe go that way.
Ama E O'yu izleyin. Eney.
And now Steel's like, yep, they're all here. I'm just gonna have to wait for this one. Oh my god, he read that. Shanks was gonna go for that.
Koron. Oy.
Sizlerin baksanıza peşime.
Reis bir H P sağladım. Atladım.
Tamam benim.
Bak işte bunu yap.
Kanka bir verdi bir tane.
Jet ulti açtı zannediyorum şu elinin olunca ya.
Ben şunu vururum.
Aa! Bir daha bir daha bir Ay!
Selamünaleyküm, beni içeri alma izni verdin demin ölerek.
Raze double door'du. Pencere değil mi? Double door muydu neydi orada işte. Ben de
Vay hadi.
Ne oluyor?
Uçacaksın. Uçacaksın.
Ses verdi. Ölmesi lazım şu an.
Steps in A.
A again.
B step. B two step. Wait, wait, don't pick, don't pick.
Yeah, yeah, yeah. Yep.
Went up.
Down.
Spike down B.
We have spike.
Bir can.
One from mid. One from mid. Sova.
Ya bir can şunu vurun artık. üç tane site tutuyorlar ya.
Son oyuncu. Üçü yerde.
Ayca Nice. T P at yukarı.
Bir düşman kaldı. otuz saniye.
Bak son he sonda öldü kesin, o yüzden koymadılar. Aa! O!
Helal lan Ayca.
Vay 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 vay.
Sprey transferlere bak.
Harbiden neler oluyor ya?
yüz otuz Omen.
Yo mu? Bu hangi dil lan? Bununla oynayalım. Bu hangi dil?
İspanyolca.
Korece oynuyorum zaten. Korece değil bu baba. Arapça mı oynasak bugün ya?
Queda un enemigo. Spike soltada en B.
Jet ne yaptı lan?
Jet orada ne yaptı ben de anlamadım bu arada. Bir şey söyleyeceğim. Şimdi ben Valorant Valorant
Valorant
Language change yok. Sound o desem olur mu?
Başlığa şey yazar mısın kardeşim? Yazıyor musun?
Söyle.
Başlığı.
Va- Valorant
Ee, hayır hayır. Radiant Rush.
Ne?
Sen nereye yazıyorsun?
Valorant.
YouTube'a mı? Tam YouTube'a istediğini yaz canım.
Valorant.
YouTube'dan bahsetmiyorum ben.